Herkese merhaba. Bugün fırında balık yapıyorum. Patates, soğan yanında güzel oluyor. Çipura balık, her türlü balığı bu şekilde pişirebilirsiniz. Bir yemek kaşığı tuz ve zeytinyağı. Tuzlu yağ ile balıkları yağlayalım. Patates ve soğanı da yağlayalım ve tuzlayalım. Erimeyen dipteki tuzu kullanmıyorum. Bu şekilde yerleştirelim. 200 derecede 30-35 dakika pişirelim. Fırında nefis çipura balık yemeğe hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Destek için beğenin, paylaşın, abone olun.